Üf.
Ben döndüm. Abi sen çok iyisin. Çok canım var mı?
For you.
Şeye, double door kapısına. Tamam. Long var.
Mid görmedim.
Long oynuyor.
Bomba attı.
Long oynayacaklar aynı.
Yan
Smoke geldi.
O kimse yok oğlum burada.
Nasıl yok?
Smoke geldi. Aa, double door geldi.
Canım yok abi.
Canım, var mı?
Hayır. yedi saniye.
Flash atıp çıkacağım. Gördün mü? Reis'i gördün mü?
Spike planted.
Heal heal heal.
Double door önü.
One enemy remaining.
Çok güzelsiniz.
Last player standing.
City herhalde ya. Ya City ya platform.
City City.
C var, E var.
Ah be.
Aa, iyiydi iyiydi.
Döndüm.
Oynuyor oynuyor oynuyor.
yetmiş sekiz. Double door yetmiş sekiz geliyor.
Bence adam.
Lan.
Easy.
Önümdeydi zımbırtısı ya.
Bir kişi daha var mı?
Dönüyorum. Mid'de var bir tane sol tarafta.
Senin
C'ye dönüyorum ben. Double door mecburum.
Buraya.
Retired.
Ultimi atayım mı? At.
At abi. Atma sen.
C girdi bir tane.
Helal.
Can var.
Joke's over. You're dead.
C giriyorlar.
C mi? C.
sekiz oldu. Biri ultiledi.
Bir double door.
Güzel.
Dead.
Birinci sonunda bir Phoenix'ler long, long tarafında yine.
One enemy remaining.
Angel.
Spike spotted.
Ancır.
Ancır.
The winds shift.
Zor dikkat.
Mid'den sıkıyor hala.
Çok iyisin abi.
Gördüğünüz iki. Double door'u tutamıyorum. C'den tutacağım.
Tutuyorum ben C'den double'ları. Long
A'da dikkat abi.
Aa, iki kişi girdi. yüz otuz altı vurdum birine. Heal attı öbürü. Armor yok en azından. Double door iki.
Alır mıyım sana?
Şu an değil.
Site.
Ee, balkon yüz on yedi. yüz on yedi.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Balkondu galiba diğeri.
Window, window, window. Double door window.
Double door. Çok iyi.
Great guys.
Ee, geçiyorlar galiba. Smoke falan atlar kuruyor.
For you. Spike planted.
Abi biri içeride.
You will not kill my ally.
Double door.
Evet yok. Duvarım var mı? Duvara çöz çöz. Duvara.
Abi çok güzel çözersiniz. Window'a bak, window'a bak.
Last player standing. One enemy remaining.
Çok iyi. Mid ve window boş görüyorum şu an.
Ben devam ediyorum.
Abi adam tek attı bana. Short. Bir tane daha var. Bir tane daha long var. Bir tane daha long var.
Ulti attım sağ sende. Abi.
Sağda git. Sağ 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 sağında.
Flanklıyorum. Base'e. Arkalıyorum.
One enemy remaining.
Site.
Rank aldım.
Beraber oynayın. Site sağ, sağdaydı. Çok A P'yi alın beyler.
No
Atlamayayım da.
iki kırılmalı. Long oynuyorlar.
Döndüm.
Geçe çık artık.
Evet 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 evet.
Ekolar geliyor.
Side flash'lı.
Get out of my way! Spike planted.
Çok güzel.
Too late.
Healing.
Canım çok az. Canım çok az.
One enemy remaining.
Nerede one enemy?
Long dikkat.
Worthless.
Long'tu bu.
Long arada olabilir. Arada.
Oy.
It's over. You're dead.
Çık geri, çık, peekleme bir yerden.
Attı.
Oo. dört mid. dört mid.
Flash out.
Heal, heal.
Blinding.
Duvar kurdum. Abi şey dikkat. Abi dikkat.
Blasting.
B dikkat. B dikkat. Double önü.
iki mid daha var. Biri Raze, biri Sage olmak üzere.
Diğeri de orada.
Abi. yüz on altı yedi.
Your duty is not over.
Of course you don't.
Spike planted.
Zıpladı mı?
Mid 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 mid.
Dışarıda.
One enemy remaining.
Mid öldü, çok güzel. Per favor.
Vamano.
Döndüm.
There they are. Concussing.
Belli etme abi sen kendini.
Ben de
Burada var. İki tane daha var.
Nasıl Bir tane double door.
You will not kill my ally.
Şurada bu.
Çok güzel ulti.
One enemy remaining.
Three out.
Neredeler?
Garaja flash attım, çıktım.
Flash out.
C T garaj dikkat.
Ah be, kötü attım. Ah, double door, double door.
Garaj. Aynen.
Kötü.
Garaj garaj.
Clearing out. Prepare for hellfire. Blinding.
Abi.
Döndüm, döndüm.
Gördünüz bir, iki. Bir de window.
Heal'in var mı?
Var da canım çok şey atmak istedim.
Flash out.
Smoke geldi.
Çok iyi.
otuz beş canım var.
Kanka işte şey at.
Tamam tamam sıkıntı yok. Görünmüyorum zaten burada.
Ben C'ye geçiyorum. Sen kal garajdan.
Tamam. Göremiyorum ama artık. Duvar var.
Bir dakika.
Eee yüz on yedi vurdum. C girdi. iki C var.
Spike planted.
Canı iyileştiriyor bak, canı iyileştiriyor oradan.
Burada bir duydum.
No charges.
Gel ben sana heal vereceğim. Heal
Garajda bizimki var.
Bırak heal var.
Burada bir duydum nedense.
Arkadan gelmiş. Arkadan oynuyor. Arkadan B. Platform.
Last player standing.
Platform.
Platform bir.
One enemy remaining.
Diğer arkadaydı galiba.
Athena. Defuse.
Garaj maybe.
Bomb buddy out.
Sol.
Geldi sol. Ah be.
Bıçak çıktı.
üç, iki, bir geldi. Flash gel.
Flash out. Ölecek şimdi.
City bir. Bomba attı.
Long'a doğru gidiyor.
Long geldi galiba.
Bu bitmemiş mi ya?
Long mu geldi?
Hayır hayır. Yanıcıya öldüm ben.
Yandı.
Okey. Benim şey çok kötü. Pozisyonum çok kötü.
Aa bir tane daha C T. Bir C T. Oha.
Bir double door.
One enemy remaining.
Double ölü.
C T.
C T. Canım çok az.
Gösterme.
Sol.
Atladı.
Sol.
Platform.
Batu bombam var.
Gösterme, kaç kaç.
Tamam.
Enemy spotted.
Açıldı.
Oha oradan pompalı nasıl vuruyor?
Gördünüz bir.
Bir tanesi arkadan geliyor.
Sol sol sol.
You fought well.
Arka bir.
One enemy remaining.
Üç canım kaldı.
Spike planted.
Long'da. Allah.
Flash out.
Flashlandı.
Short'a girdiler.
Oğlum.
Öyle.
No one beats me.
Allah.
No one.
Flash atarım.
üç, iki, bir platform depremli.
Enemy spotted.
Daha
There they are.
Enemy spotted.
Backside, backside, backside.
Headshot.
B, e, C T.
iki C T.
Solun gidiyor hemen.
Bir tane daha.
Bir tane daha var. Silahım yok.
Last player standing.
Abi de orada.
One enemy remaining.
Ah yakındı.
Let's go.
Serbest.
Duvar açtım.
Gel.
There they are.
Görüş.
Flash atıyorum. Side'a flash. Attım.
Oynadık.
Ee, sollu
City City. Bravo Miki.
Site arkası flash'tı.
Oha be.
Spike sende Behçet. Behçet Spike sende.
Kuruyorum kuruyorum.
Ben smoke'luyum, göremiyorum hiçbir şey.
Heaven'dan
Ona da vurdum biraz. İki şey var.
Yangın.
Arka
Long, long bir long.
Short da gelebilir, dikkat.
Arkayı tutun.
Long oynuyor. Long oynuyor. Long geldi abi.
Çok iyi.
One enemy remaining.
Evet.
Heaven
Sola geçti. Sol duydum.
otuz beş canım var.
Çok iyisin abi.
Ee, şey duvar üstünde Raze var. Raze üstte.
Göreceksiniz. Gördünüz.
Abi bombayı öldüm ya.
seksen dört.
Ee, ne yapıyor bu?
Başladı yine yalan.
Sağ aşağı inmiş.
Bir tane vurup kaldırabilirsin aslında.
Stand down.
Kaldırsana elini. Hemen sağındayım.
Sağdan açıl.
Your duty is not over.
Buradan
Flash.
Döneyim mi?
You will not kill my allies.
Yakın, yakın. Öldü, gel.
Enemy removed.
Devam ki. Burayı tutan bir tane
Enemy spotted.
Oynuyorum.
Brimstone var.
Bir oynuyorum.
Fire in the hole!
Geldi. Ulti attı adam.
Shot down.
Geldim.
Üç
City bir.
Spike planted. I am the hunter.
Jett'in ultisi var.
Last player standing.
Double door.
Abi double door. Sen gittiğini hiç fark etmedim.
Teksin peki. Abi nasıl?
Nice try, nice try.
Sorry ya.
Olsun.
Yani gittiğini hiç fark etmedim.
Flash atıyorum iki tane. Bir flash. İki flash.
Gir abi.
Last player standing.
Abi flashsız girdik ya.
İki tane flash attım.
Tamam.
You're nothing.
Solumdan oynayan blokladı ya.
Ay
Abi.
Hı.
Özgür abi ne olur ultini şeyde atma ya.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Çok gaza geldim. Ben onu da vursaydım alırdım ben.
Daha ileride.
Enemy spotted.
Tam
Gördüm.
C T.
Öldü.
Side flash'lı.
Ultiliyorum.
Heaven bombalı.
Gir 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 gir.
Ağzıma geldi.
Abi atlasın.
Kanka pardon. Heaven geldi.
Ha, Heaven, Heaven.
Joke's over. You're dead.
Heaven'dan atlayacak herhalde ya.
C T'yi kırıyor. Long'a dikkat ama. Aynen long'a dikkat.
Var. Arka gelmiş, arka gelmiş.
Long bir. City'ye atladı. Şey.
No match.
One enemy remaining.
Long.
Long değil mi?
Long abi.
Long vardı. Short'tan geliyor.
Short kontrol ediyor. Helal be, güzel zamanlama. Hayvan gibi saldıralım.
Gel gel. Abi Özgür abi gel gel. Direkt sen enter diyeceksin ya.
Geliyor.
Sen de enter adamsın. Takımdaki herkes enter'cı.
Hiç.
Flash attım.
Tamam tamam.
Side'a flash attım. Ee, Heaven'a Heaven'la Andra şey attım.
Get out of my way.
Deprem.
City City ve bir tane daha var.
Çıkamıyorum. Slow yedim artık.
Yıkamıyorum aynen. Abi gitme gitme, yanıyor.
Dönmeniz lazım.
Last player standing.
Dön dön dön.
O kadar sonra söyleyeyim.
Gidemedik ki şuradan.
Abi, slow, molotov, smoke.
Yanıcı üstüne yavaşlatma geldi.
Abi şeyin de Mickey'nin de flash atması lazım tam girerken.
Abi bloklamayın lütfen. Bloklamayın.
İlk gir ilk gir.
Sol temizliyorum. Sol temiz.
Girdim.
Şey geldi.
C T'ye deprem attım. Kuralım abi kimdeyse.
Backside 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 backside.
Kuruyorum kuruyorum.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Öldü.
Long dikkat, çok güzelsin.
Ee, canımız yok. Ben saklanıyorum.
Double door.
Can veriyorum.
Ben, ben C long'dayım.
Arkaya gidiyor. Arkaya gidiyor.
Healing you.
Longumuz bizde. Long bizde.
Körüm.
You will not kill my ally.
Double door.
Nasıl görüyor ya?
İki kişi C T C T.
Last player standing.
Abi. Mermim backside backside.
Nice try.
Evet.
Çok güzel Batu. Çok güzel.
Rotate diyecekler şimdi.
Biri A long'da gördünüz.
Sage'leri A'da.
Fire in the hole!
Saklan abi, saklan abi.
Boşa attı, tamam.
Umarım A flank gelmez.
Ben B'ye
B'ye drone yolluyorum, gir arkasından.
Oynuyorum seninle.
Ön taraf boş. Ha burada, ha burada solda.
C tarafında Raze ve şey var abi.
Çok güzelsin be.
Raze'leri double door'da.
Window'a kuruyorum, window'u koru, window'u tut, window'u tut.
Okey.
Abi biri
Spike planted.
Razer orada.
ultim de var ha.
Var.
A geliyor, A geliyor.
A'ya ulti atayım mı? A'ya ulti attım.
Ben de yedim.
Burada.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Helal.
C tarafı adam.
C ta aynen C tarafı olduğunu
Ben gidebilirim.
Abi diyorum.
Abi.
Concussing.
Sağda.
seksen vurdum ama yetmedi.
B'ye flash atayım mı? B'ye flash... Oh, şeyde üstte üstte üstte.
Üste üste adam.
Sağa geçti, sağa geçti.
Site arkası flash'tı.
Clearing out.
Şuraya yakın.
Oynayalım, oynayalım, oynayalım. Gir abi.
Girdim abi.
Window'a kuruyorum. Window window.
A tarafında. Backside yüz on yedi vurdum.
Planted.
Sağ A'da da var abi. Miki dikkat et sen.
E, sol sol geldi, sol geldi.
Geliyor.
Sol vardı, sol.
Last player standing.
Siktir. Az siktir. Ne oluyor?
A tarafı var Özgür abi. Öyle burada değil.
B'ye giriyor A tarafı.
Abi A tarafı ne? Direkt kurdu.
Duvar attı. Dur dur yavaş oynayalım.
Dönebilir miyiz?
Dö dönelim dönelim dönelim.
Dön.
Dönelim dönelim dönelim.
Bekliyorum dön.
C'ye doğru dönelim.
Çok
C'ye doğru dönelim. Yürüyün C'ye.
Double door'a mı?
Double door oynayalım.
Double'da deprem yapacağım. Solda kal Batu, solda kal.
Concussing.
Flash, flash.
Flash out.
Gir abi. Phoenix gir kanka önden.
Blasting.
Slow attım. Slow attım.
Site, site arkası flash'lı.
Kurdum.
Dur, dur ben de Çok iyi.
Site arkası. Öldü.
Double door'a dikkat abi. Sadece double door'a dikkat. Duvar var zaten bizde. Site'da var. Duvarı kırıp çalışıyor.
Bombayı, bombayı,
Double'lara şey yolladım.
Bombayı nereye koydun?
E, kutunun yanına kanka.
Bomba.
Long'tan göremez. Bir tanesi burada.
Abi sen açık oynasana. Batu abi aynen. Sen ölürsen ben alırım seni
Gelme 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 gelme.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
One
C D deprem.
Yanıyor olması lazım.
enemy remaining.
Çok güzel.
Deprem yedi o yedi o yedi.
Last player standing.
Of.
Aman ha.
Çok şükür.
Attackers win.
Ah.
Lan dört kişiyiz diye gaza geldim.
Yalnız